Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün hava çok güzeldi. Ben de damızlıklarımı çıkarayım gezdireyim istedim. Hem de sizlere göstermek istedim. Hepsini göstereyim şimdi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası yukarı damızlık, zaten önceki videolarımda da çekmiştim de. Bir de böyle dışarıda çekeyim istedim. Ee, şimdi şu gökler, şu iki gök, dişili erkekli şu gökler, şu dişi, şu erkek. Bakın erkek bayağı sesli diyordum bir önceki videoda. Göstereyim şimdi dışarıda. Şu. Bunun altından hep sesli yavrular geliyor böyle. Dur şöyle şu tarafa geçsin. Kuşlardan ayrılsın da şu oyunu şunu kaldırmayalım. Bakın şimdi. Sesi soluğu gayet güzel. Şimdi e, bunun yavruları şunlar. Şu iki beyaz. O gördüğünüz gök takımın yavruları. Bir önceki videoda da göstermiştim. Bakın maşallah. Bayağı güzeller. İnşallah bunlar da güzel güzel oynarlar. Beni utandırmazlar. Şimdi şöyle bir takım vardı. Ee, bakın arka takka benekli var. E, erkek Arap tekrardan enseye binmiş. E, bu erkeğin de güzel perdahı var. Ben bunu falan hep söktürmüştüm. Bayağı aylardır da yatıyor. Bunlar hepsini ben uçurdum, söktürdüm. Ee, yani hepsi derken mesela şu erkek, onun yanındaki erkek, ondan sonra şu beyazın kardeşleri zaten aynı şekil. Bunu hiç uçurmadım. Direkt damızlığa koydum. Öyle e, şu erkeği uçurdum, oynattım. Arap erkeği. Hepsi birbirinden güzeldi ya. Şu uçtu oynadı. Bu dayım uçurdu. Bunu dayım oynattı. Bu da iyi uzun gidiyordu. Güzel atımları vardı. Bayağı yaşlı zaten. beş altı yaşında falan da. Perdanı göstereyim size. İçeride de yatıyor bayağıdır. Kıştan dolayı hiç çıkartmıyordum. Bakın. Şöyle kuşlardan biraz ayırayım. Şöyle bakın. Bir göstereyim dedim ya. Kanadı tutulmuş gibi. Kuşların hepsi sesli soluklu da. Bunun galiba kanadı tutulmuş gibi. <clears throat> Aynen onun biraz kanadı tutulmuş. Bayağıdır kapalılardı içeride de. Şöyle bu tarafa süreyim hepsini. <clears throat> Şimdi neyi gösterecektim? Ee, heh, bak şu arka takka benekli var ya. Şu arka takka benekli anne. Ee, şu takma kuyruk Arap da da aynı iki perdak verdiğim şu. Bakın şimdi bunların yavrularını göstereceğim. Bakın. Şimdi Dünkü videoda da göstermiştim. Burada bir tane böyle yavruları büyüyor. Daha bunu uçum kümesine almadım. Ee, yavru tüyünü yeni atmış. Bir çift de şurada kardeşi büyüyor. Bunu artık atacağım. Bunun da fiziği falan çok güzel maşallah. Bunlar çok güzel güzel oynayacaklar inşallah. Şöyle hatta yanlamasına da göstereyim size bunu, bakın. Gördünüz mü? Daha küçük yavru da. Yani tam uçma yeni geldi. Artık kendi yemini falan yiyor. Paçalar falan çok güzel. Şöyle fiziği falan da on numara. Şimdi öbür takımı. Şimdi şu oynattığım Arap erkek, tamam mı? Şu Arap erkek. Bu çikolataları da göstereceğim birazdan yavrularını. Şimdi baba bu. Bunların yavrularını da göstereceğim şimdi size. Şu, şimdi baba bu. Anneyi göstereyim. Bakın anne de şu cızgılı beyaz ön küpe dişi. Bu da çok güzel bir dişi. Bakın şimdi bunların yavrularını göstereceğim size. Bakın. Onların yavrusu da şu ikisi. Bunlar da bayağı güzeller maşallah. İnşallah bunlar da çok güzel oynayacaklar. Bayağı güzeller, fizikliler. Birini cızgılı siyah atmış. Bazı yerde mavi diyorlar, bazı yerde gök. Bir de Arap, ikisi de boylu poslu fizikli. İki tane de küçük yavrular büyüyor bunların kardeşleri. İşte bunu, şu yan yuvadaki yavruyu, hepsini uçum kümesine alacağım. Bir iki üç gün daha bekletirim. Öyle. Şimdi bir takım daha göstereceğim. Şunu dur, şunlar içeriye giriyor. Bunları bir dışarıya çıkartalım. Çıkın. Ee, şimdi size bir takım daha göstereceğim. Neredeler? Bir saniye. Ha bak. Bunu bir önceki videoda da göstermiştim. Baba şu öten erkek. Çizgili siyah arka takka şu erkek. Anne de şu arka takka mor. Bunlar da es esnek. Sesli soluklu. Şimdi bunların yavrularını göstereceğim. Bakın bunların yavruları da burada. Bunlar da uçuma çıkartacağım artık. Bunlar da çok güzel oldular. Maşallah yavruların hepsinin fiziği falan çok güzel. Bunlar bu dışarıya e, dama gezdirmeye çıkartmıyorum. Çünkü hani uçarlar, kaçarlar, şu an kanatları bantlı değil. Zaten aşağıda uçum yerleri var. Bunların oraya indireceğim. Aşağı kata bahçeye. Öyle. Bu, bu, bu yavrular da güzel. Hem sesli hem esnek bakın. Hem sesliler hem esnekler, ikisi de. Fizikleri de çok güzel. Maşallah. Şimdi size çok şaşırdığım bir takım göstereceğim. Ee, anne şu arka takka var ya bakın. Şu arka takka çizgili beyaz kır kanat şu. Ee, anne o. Baba da bakın şurada çift küpe bir Arap var. Erkek. Bu da çok sesli. Çok güzel bir kuş. Hem sesli hem esnek.
Bakın. Şimdi baba bu, anne o da aynı ki gösterdiğim cızgılı beyaz arka takka. Bunların yavruların rengine çok şaşıracaksınız. Bekleyin. Bakın şimdi. Bunlar da burada büyüyor. Ben gerçekten çok şaşırdım. E, dünkü videoda da göstermiştim bunu. Bakın. Bir tanesini arka takka süt beyaz vermiş. Bakın. Arka takka süt beyaz. Şuna çok şaşırdım şuna. Bunu da çift takka miski vermiş. Yani şöyle göstereyim. Bunu da çift takka miski vermiş. Bakalım bunlar da büyüsünler. Uçuracağım inşallah. Güzel çıkarlar. Zaten bunların soylarını biliyorum. O anneyle bu babadan bir elhamdülillah. O anneyle bu adam bir yavru alıp denemek istedim. Anne de çok kaliteli bir kan, baba da. Dişi kandan da uçurduğum, erkek kandan da uçurdum. İkisi de çok kaliteliydi. İşte ikisini birbirine bir kırayım bakalım daha farklı neler çıkartabileceğim diye. Onlar denedim. Ee, bu arada Shorts bölümüne Shorts bölümüne girip YouTube'dan e, kuşlarımızın oyun performanslarını falan izleyebilirsiniz. E, normal videolara e, fazla uğraşmıyorum da e, Shorts videolara genellikle ağırlık veriyorum kuşlarımızda. Oradan kuşlarımızın performanslarına, işte gezimlerine, atımlarına falan bakabilirsiniz. Öyle. He, bakın şimdi şu çikolata takımın yavrularını göstereyim size. Onları da çıkartmadım dışarı. Bakın ben bu erkeği uçurdum. Ben bu erkeği uçurdum. Şu dişinin bacıları falan uçtu. Bakın bunlar da sesli bir kan. Bu dişi hiç uçurmadım. Bu dişi de sesli, esnek bir kan. Bu erkeğe ben uçurdum. Oyununu söktürdüm. Kanadı şu an makaslı ama yine de belki perdak yapar, bir göstereyim. Çünkü çok sıkı bir erkek bu. Bakın. Bir daha göstereyim. Yapmazsa uğraşmayacağım zaten. Şu tarafa geçireyim. Bakın. Aferin. Bu çok esnek bir erkekti. Şimdi benim kuş uçurduğum yer şurası. Hedef yerim. Şu aşağı bahçem var. Bu aşağı bahçemde bodrumdan kuşları çıkartıyorum. O hedef yerine sürüyorum. Burada uçuruyorum. Uçum yaptığım alan da böyle bir yer. <coughs> Videolarımızı izleyen arkadaşlar biliyordur zaten. <coughs> Şimdi o çikolataların yavrularını göstereyim sizlere. Bekleyin. Bu çikolatalardan uçuruyoruz şu anda. Yavrular çok güzel başladı. Bir çift de burada büyüyor. Bu yavrular da çok güzel. Fizikleri falan gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bunlar da güzel oynayacaklar eminim. Kardeşleri çok güzel oynadı. Şu annenin, şu dişi anneyi ben hiç uçurmadım. Bu annenin e, annesi, e, biz adını otuz üç taklayla oynayan Arap koyduk işte. Çünkü kuş oynadığı zaman yirmi beş otuz taklayla bayağı mesafe götürüyordu. En kötü oyunları on on beş taklaydı.
Ee, bunu hiç uçurmadım ben. Bunun e, annesini biliyoruz, babasını biliyoruz, soyunu, neslini biliyoruz yani. altı yedi yıldır falan elimde bu dişi benim. Altından çok güzel yavrular aldım. İyi ki de diyorum. Bunu uçurmamışım. Kaybetsem çok üzülürdüm. E, çünkü bunun annesi şu an iki üç senedir falan yumurtlamıyor. Yaşlandı iyice. Çünkü bu bile altı yedi yaşında bir kuş. E, babası da yok, hastalandı, öldü. Bu nesli devam ettiremedik. İyi ki bu dişi elimde kalmış. Bu dişiyle devam ettiriyorum. E, şu erkek de e, babası annesi elimde. Zaten bununla bu akrabalar. Bunu da uçurdum. Bayağı esnek. O hedef yerine bir metreye, bir buçuk metreye kalıyordu. Altı kesinlikle zırh gibi dolu, taklasız hiçbir zaman inmedi. üç yaşında çektim ben bu kuşu damızlığa. Şunlar da yavruları. Maşallah yavrular da çok güzel. Yani bu erkek sonuna kadar damızlığı hak etti. Ben ondan sonra çektim. Ben hiçbir kuşu mesela uçurup da e, böyle nasıl diyeyim size, e, biraz böyle mesela iki üç ay oyun yapınca alıp hemen böyle iyi bu kuş güzel oynadı deyip hemen alıp damızlığıma falan koymuyorum. Öyle kesinlikle bir huyum yok. Ya kafama gıcık verir başta. Şurayı da kapatayım. Yavrular çıkmasın çünkü uçabilirler daha. Burayı bilmiyorlar. Ben hiç çıkartmadım. Gelin şöyle dışarıya tekrardan çıkalım. Birazdan da videoyu sonlandırırız. Mesela şu beyazın falan kardeşi başlıyor şimdi. Rengi Arap alttan ayna. Ee, ya bazen beş altı takla, bazen sekiz dokuz, bazen de on on iki taklayla direkt havada başladı. Ama en kötü oyunu beş altı takla ama şu an daha kuşa dayanamıyor. Kuş çıkarttığım zaman geliyor mesela, ilk seferine inemezse ikinci seferine iniyor. Böyle iki takla, üç takla. Ama daha kuşa dayanamıyor o süt beyazının kardeşi. Ee, bu çok güzel. Bu, bu kan da çok güzel, atımlı, sesli soluklu. Bakın ben hatta bunun sesini de göstereyim size. Gördünüz mü? Ee, onun babası daha yeni kanadı tutulmuş dediğim. Heh, bu. O süt beyazının babası bu. Annesi de şimdi içeride yumurtaya atıyor. Bir çikolata ön küpe dişi. Bu kuş da işte dayımın orada uçmuştu. Çok güzel oynamıştı. Öyle. Damızlığım bu şekilde. Bakalım işte şunlardan da bir takım daha yavru alayım. Artık bunları da ayıracağım. Şu erkeğimi çok seviyorum. Bunun da shorts bölümünde videolar var. Çok güzel atımı vardı. Fişekler çok düzgündü. Hala ee, şey bırakmamış yani esnekliğini. Kışa girdik ya mesela dört beş aydır yatıyordu içeride damızlıkta. Bugün bir hava alsın diye çıkarttım ama hala hayvan perdak yapıyor. Bakın şimdi. Daha yeni vermiştim ya. Bak. Hayvan sıkılığını, esnekliğini hala bırakmamış. Sesi soluğu falan güzel. Ama ham işte dediğim gibi dört beş aydır içeride yatıyor. Öyle. Bakalım içerideki o iri Araplar, şey iri Arap vardı ya tekli. O bunun yavrusuydu işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olursanız kanal biraz etkileşim sağlarsa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.